Fenerbahçe'de başkanların konuşması her daim devletin üst kademesindeki seçilmişlerin konuşmaları kadar ilgi çeker. Öyle ki zamanında Ali Koç ile Aziz Yıldırım'ın Habertürk'teki tartışmaları Türk televizyon tarihinin en yüksek reytingli programı oldu. İletişimin içinden gelme, Fenerbahçe'nin yeni başkanı Sadettin Saran aslında medya patronu, iletişimin içinden geliyor. Daha önce Sarı Lacivertli kulüpte futbol şube sorumlusu olarak görev yaptığı için duruma hakim. Ancak bugün ilk kez Fenerbahçe başkanı sıfatıyla basının karşısına geçecek, çok fazla soru bekliyor. Kendisini çok fazla soru bekliyor, İlk işi kendisine bağlı sosyal medya hesaplarına cep telefonuyla kaşla gözle soru sordurmak olduğu iddia edilen Alper Yemenicileri kovduğu için korkusuzca soruları cevaplayacak. Bu da daha ilk andan Saran için artı puan olacak. İşte bugün cevap bekleyen bazı sorular. Ali Koç'un mirasını anlatacak. bir. Ali Koç yönetiminden nasıl bir miras kaldı? iki. Ali Koç'un başlattığı, stat, akademi, gayrimenkul projelere devam edilecek mi? üç. on bir, on iki ve on üçüncü maddeler genel kuruldan geçmezse ne olacak? dört. Cenk Tosun ve İrfan Can Kahveci neden kadro dışı kaldı? beş. Tedesco ve Devin Özek kovulacak mı? altı. Aykut Kocaman ve Volkan Demirel gelecek mi?